Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu dersimizde ikinci ünitemizin birinci konusu olan yaşadığımız ilin göreceli konumunu göreceğiz. Tarihi geçmişlerle köklü medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve aynı zamanda güçlü devletlere de başkentlik yapan şehirlerimiz vardır. Bursa'yı örnek olarak verebiliriz. Bursa Osmanlı'ya başkentlik yapmıştır. Aynı zamanda Konya'da mesela Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmıştır. O yüzden bunlara dair kalıntılar orada bulunmaktadır. Bu şehirlerimizde var olan tarihi yapılar veya sanat eserleri turizm için de önemlidir. Çünkü insanlar buraları gezip görmek isteyeceklerdir. Buna örnek olarak İzmir'i verebiliriz. İzmir'de mesela Efes Antik Kenti vardır. İyonlar döneminden kalma bu antik kenti insanlar gezmek için ne yaparlar? İzmir'e gelirler. Bu da İzmir'in önemini arttırmaktadır. Aynı zamanda ekonomik ve sosyal açıdan gelişmiş şehirlerimiz de vardır. Doğal olarak bunlar göç alacaktır. İstanbul, İzmir, Antalya bunları örnek olarak verebiliriz. Bunlar ekonomik açıdan, sosyal açıdan gelişmiş şehirlerdir. Doğal olarak insanlar gelip burada yaşamaya başlayacaklardır. Deniz, hava, kara ve demiryolu. Bunlar ulaşım yollarıdır. Bunlar geliştikçe, bunlar çeşitlendikçe ulaşım da gelişmiş olacaktır. Ve bu ulaşım ağlarının geliştiği şehirlerde daha fazla ön plana çıkacaktır. Çünkü ulaşım ağlarının geliştiği yerlerde ticaret, sanayi gibi ekonomik faaliyetlerde gelişme göstermektedir. Deniz, orman, göl gibi doğal güzellikler de yine şehirlerimiz için önemlidir. İnsanlar hem yerleşmek için hem de seyahat etmek için buraları tercih eder. Yine şehirlerimizin göreceli konumunda oldukça önemli yer tutarlar. Şimdi göreceli konum nedir? Bununla devam edelim. Bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, yer şekillerine, yeraltı kaynaklarına, ulaşım yollarına ve komşu ülkelere göre belirlenen konumuna biz göreceli konum diyoruz. Bir ilin çevresinde olan her şey o ilin göreceli konumuna girer. Yani dağ, il, şehir, deniz, ova, vadi bunlar hepsi o ilin göreceli konumu içinde yer alır. Kısaca biz göreceli konumu bir yerin diğer yerlere göre olan konumu olarak ifade edebiliriz. Kişiden kişiye de göreceli konum değişir. Herkes göreceli konumu kendisince tarif edecektir. Bulunduğu noktadan işte senin yukarı tarafında, karşı tarafında veya bu ortaokulun arka tarafında diye kendisince tarif edebilir. Herkes bildiği şekilde göreceli konumu tarif eder. Yine biz insanlar yön tarifinde ana ve ara yönleri kullanırız. Ara yönlerimiz kuzey, güney, doğu ve batıdır. Ara yönlerimiz ise kuzeybatı, kuzeydoğu, güneybatı ve güneydoğudur. Aslında biz gün içinde farkında olmadan göreceli konumu kullanıyoruz.
Şöyle birisi bize adres sordu. Adres soran kişiye biz yön, mesafe ve çevresindeki önemli yerleri, binaları hesaba katarak yaptığımız, söylediğimiz bütün bu tarifler göreceli konuma girer. Örnek olarak Buca Ortaokulu'nun arka sokağında diye tarif ettik. Bu nedir? Göreceli konuma girer. Veya ekranda görüyoruz, okul var. Birisi bize hastaneyi sordu. Okulun karşısında dedik. Veya parkın çaprazında dedik. Bu nedir? Hepsi göreceli konuma örnektir. Marketi soran birine hastanenin karşı sokağında veya parkın karşı sokağında diye tarif edebiliriz. Bunlar hepsi o yerin göreceli konumuna aittir. Şimdi göreceli konumu örneklerle devam edelim. Erzincan ilimizin göreceli konumuna bakalım. Doğu Anadolu bölgesinde yer alıyor. Bu onun göreceli konumudur. Aynı zamanda doğusunda Erzurum, batısında Sivas, güneyde Tunceli, güneydoğuda Bingöl, güneybatıda Elazığ, Malatya, kuzeyde ise Gümüşhane, Bayburt ve Giresun illeri yer almaktadır. Bunlar Erzincan'ın komşu illeridir. Kuzeyinde Keşiş Dağları varken güneyinde ise Munzur Dağları yer almaktadır. Yine dağlar da göreceli konum içinde yer alır. Sıra dağlar arasında düz bir ovaya kurulmuştur Erzincan. Fotoğrafa da baktığımız zaman arkasında kocaman dağ varken şehir düz bir ovaya kurulmuş. Bu ovanın ismi de Erzincan Ovası'dır. Bir diğer ilimiz de Diyarbakır. Bir de Diyarbakır'a bakalım. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alır. Doğusunda Siirt, Muş, güneyinde Mardin, batıdan Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya, kuzeyden Elazığ ve Bingöl illeriyle çevrilmiş bir ilimizdir. Dicle Nehri'nde kıyısında yer alır. Nehirler de yine göreceli konum içinde yer almaktadır. O yüzden Dicle Nehri de Diyarbakır ilinin göreceli konum içinde yer alır. Bir diğer ilimiz de İzmir. Ege bölgesinde yer alır. Ege'nin incisi diyebiliriz aslında. Kuzeyinde Manisa ve Balıkesir, güneyinde ise Aydın illeri yer alır. Ege Denizi'nde aynı zamanda kıyısında yer alan bir ilimizdir. Tarihi Efes Antik Kentimiz İzmir ilimizde bulunmaktadır. Bu da İzmir ilimizin göreceli konumunu arttırmaktadır. Kısaca toparlayacak olursak biz bu dersimizde göreceli konumu gördük. Göreceli konum nedir? Aslında bizim çevremizde olan her şeydir. Biz bugün öğrendiklerimizden hareketle ilimizde göreceli konum içinde neler alabiliriz? İlimizin göreceli konumundan neler vardır? Bunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.